Evet, herkese merhabalar. sekizinci sınıf kareköklü sayılar konulu matematik dersime hoş geldiniz. Hemen başlıyorum. Yine istek üzerine çözüyorum. Çözebildiğim kadarını uzatmayalım. A ve B gerçek bir sayı. B sıfırdan büyük ve eşit olmak üzere A kare B, A kök B'dir. Burada nasıl dışarıya çıkarttığını anlatmış. Tıpkı L G S'de olduğu gibi. dört kök üç birim uzunluğundaki bir çıtanın alt ucu sayı doğrusunun iki noktasının üzerine sabitlenmiştir. Buna göre çıta ok yönünde döndürülerek sayı doğrusunun üzerine yatırılırsa A ucu hangi ardışık iki tam sayı arasına gelir? Bu çıtanın uzunluğu kadar uzayacak. Başlangıcı ikide olduğu için ikiye ekleyeceksiniz. Yani şu uzunluk dört kök üç. Tam sayı olarak kiminle kimin arasında olduğuna bakıyoruz. dört kök üç, bunu anlamak için ne yapıyorduk gençler? İçeriye karesi olarak içeriye alıyorduk. on altı çarpı üç kırk sekiz. Yani kök kırk sekiz karesi kırk sekiz olarak düşündüğümüz zaman tam sayılardan ki hangi kimlerin kareleri arasında altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz. Yani bizim kök kırk sekizimiz altı ile yedi arasında. O zaman biz bu ikiyi hem alt uca hem üst uca ekleyeceğiz. iki artı altı sekiz, iki artı artı yedi dokuz. Yani sekiz ile dokuz arasına düşecektir. Çünkü ikiden başlamış, başlangıç sıfırdan başlamıyor. ikiden başladığı için düşürdüğünüz sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman sekiz ile dokuz arasında denk gelecektir. Evet, ikinci soruda da yine aynı tanım yapılmış. Yukarıdaki şekilde üst üste koyulmuş farklı yüksekliğe sahip dikdörtgen prizma şeklindeki tahta bloklar görülmektedir. Bu tahta blokları en üst kısmından ucu sekiz santimetre olan bir matkapla deliniyor. Buna göre matkabın uç kısmının en alt noktası hangi tahta parçasına gelir? Hayal edin gençler. Yani şurası sekiz santimetre ise sekiz santim içeriye girecek. En fazla nereye kadar gelebilir en alt ucu? Yani biz burada sekizin e, buradaki verilen kareköklü olarak verilen uzunluklardan kaç tanesinin geçebileceğine bakacağız. Şimdi kök yedi kiminle kimin arasında? Zaten şu ifadeden belli oluyordur. Kareköklü sayı tahmin etme oldu. Kök yedi tam e, sayı karelerini aldığımızda iki kere iki dört, üç kere üç dokuz arasındadır. Pardon, yani iki ile üç arasında. iki ile üç arasındaki bir sayı iki tamla başlar. Şuradan iki tam geldi. Artı iki. Daha çok e, üçe yakın. iki buçuk gibi bir şey. iki virgül yedi gibi bir şey. Şuradan artı iki geldi. iki tamla başlıyor. E, kök beş kiminle kimin arasındadır? Şuraya yazalım şöyle. O da iki ile üç arasındadır. Çünkü iki kere iki dört, üç kere üç dokuz. Bizim beşimiz iki ile üç arasında.
E, iki ile üç arasındaki bir sayı iki tamla başlar. Bu biraz daha ikiye yakın. Onu da iki diye kabul edersek kaç etti? iki, iki, dört, hatta dördü geçti yani şu kısım. Daha sekiz santim, dört santim daha içeri girebiliriz. dört santim içeri girdik. Kök üç kiminle kimin arasında? bir kere bir, bir, iki kere iki, dört arasında. Karesini düşündüğümüzde. E, biraz daha ikiye yakın. bir küsür. bir ile iki arasındaki bir sayı bir tamla başlar gençler. Sadece bir tamını aldığımızı varsayalım. Buraya kadar kaç etti? iki, dört, beş etti. Yani sekiz santimin beşi içeri girdi. Geldik buraya. Burasının uzun olduğu çok belli. Kök on bir. on birin karesi kiminle kimin arasında? üç kere üç, dokuz, dört kere dört, on altı. Yani üç ile dört arasında diyebiliriz. üç ile dört arasındaki bir sayı üç tamla başlar. Evet, alt sınıra daha yakın. üç virgül iki gibi bir şey. üç tam onda bir, üç tam onda iki gibi bir şey. Şuraya kadar zaten beşi geçmişti. Yani şuralarda virgüller olduğu için şurada hatta virgül daha fazlaydı. Burada da bakın yani virgülsüz bile olsa beş artı üç sekiz olur ki sekiz santim burada tamamlanmış oluyor. Dolayısıyla alt nokta hangi yere gelmiş oldu? D tahta parçasına gelmiş oldu. Evet, biraz e, iki bin on sekiz L G S sınavındaki soruya benzer bir soru. Karenin alanı köşegen uzunluklarının çarpımının yarısına eşittir. Bu güzel bir bilgi. Bu bilgiyi kullanacaksın demek ki. Bir kenar uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu da A kök ikidir. Ki zaten bunu hipotenüste öğrenmiştiniz Pisagor teoreminde. A B C D olan kare şeklinde köşeleri A B C D hemen yerleştirelim. Köşeleri sanırım rastgele vermemizi istiyor. Rastgele verelim. Genellikle biliyorsunuz şöyle başlayabilirsiniz. Yani ya da tam tersi de olabilir. Ee, D köşesinde üç kök iki metre uzunluğunda ipe bağlı bir köpek varmış. Yani biliyorsunuz bu ip şöyle duruyor olabilir. Böyle olduğu zaman en uzaklaşmış olur. İçeriye doğru duruyor olabilir. Bakalım. Ee, bahçenin içinde köşesi B köşesiyle ortak olacak şekilde bir kenar uzunluğu beş metre olan kare şekilde bir kulübe yapılmıştır. Kare şeklinde bir kulübe yapıyoruz. B köşesiyle ortaksa demek ki onun köşesilerinden biri B köşesi demektir. Şuraya oturtturduk kulübeyi. Buralar beş beş ise bakın şuradaki bilgiden bir kenar uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu A kök iki diyor ya. beş beş. Dolayısıyla şuraya da beş derseniz mesela beş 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 kök iki olacaktır. Karenin köşegeni beş kök iki pek gözükmedi.
Evet. Kulübe ile köpek arasındaki en kısa mesafe beş metreden azdır. Köpeğin kulübeye yaklaşması gerektiğini söylüyor yani. Onunla ilgili bilgi var. Dolayısıyla köpek dışarıda değil içeriye doğru duracak ki ipiyle en fazla zaten ne kadar gelebiliyor? üç kök iki metre içeriye gelebiliyor. Yani şu arada kalan mesafe diyor beşten azdır. beşten küçükmüş. beşten küçük herhangi bir sayı olabilir. dört nokta doksan beş bile olabilir yani. Bahçenin köşegenleri metre cinsinden tam sayı olduğuna göre, yani bakın biz şurada şu köşegene ne dedik? beş kök iki. Şuraya ne dedik? üç kök iki. Yani bunun tamamı beş kök iki artı üç kök iki artı bir de beşten az. Yani dört virgül dokuz. Her şey olabilir yani beşe en yakın. Ee, biz bu köşegenleri metre cinsinden tam sayı olup bahçenin alanını en büyük istiyorsak şu aralığı, aralığı beşe en yakın sayı olarak almalıyız. O aralıkla ilgili tam sayı diye bir bilgi de olmadığına göre dört nokta doksan dokuz, dört bunu düşünebiliriz yani. İlk önce biz şurayı düşünelim bakalım. beş kök iki artı üç kök iki ne eder? sekiz kök iki. Bu hangi iki tam sayı arasında? Çünkü bizim köşegenimizin tam sayı olmasını istiyor. İçeriye alıyoruz. altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz on bir kere on bir yüz yirmi bir, on iki kere on iki yüz kırk dört arasındadır. Yani on bir ile on iki arasında bir sayıdır kendisi. Dolayısıyla on bir ile on iki ama fark ettiyseniz yüz yirmi bire daha yakın. Yani on bir virgül üç gibi bir sayı, on bir virgül civarında. on bir ile on iki arasındaki bir sayı on bir tamla başlar. Yani burası on bir virgül üç. Diğerine de en fazla dört nokta dokuz aldığınızı düşünseniz mesela, böyleyken bile kaç ediyor gençler? on altı virgül iki ediyor. En fazla istiyorsa yani yaklaşık en fazla kaç olabilir? on altı olabilir. beş bile olsa ekleyin. on altı virgül üç oluyor bakın. Yani en fazla on altı olabilir bizim köşegenimiz. E, köşegen verildiği zaman alan nasıl bulunuyormuş? Karede alan köşegenleri çarpıp ikiye bölünerek bulunur diyor. on altı çarpı on altı iki yüz elli altı. E, iki yüz elli altı bölü iki yüz yirmi sekiz metrekare. Oldukça güzel bir soru. Cevap yüz yirmi sekiz. En fazla yüz yirmi sekiz olacaktır. Soru. A ve B gerçek sayı. B sıfırdan büyük olmak üzere e, karekök içeriye dışarıya çıkartmadan bahsetmiş. Şükrü Bey arazisinin yola bakan kısımlarını kare şeklinde parsellere ayırmıştır. Ki gözüküyor. Şükrü Bey bu parselleri şöyle bir çizelim. Çocuklar şöyle bir çizmeye çalışalım. Şöyle yirmi yedi, Şöyle on iki. Yine aynı hizadan bir yirmi yedi daha. Tabii daha büyük oldu ama artık ona takılmazsınız. Bir de yetmiş beş. Evet, e, metrekare bunların hepsi. Bunlar alanmış. Yol tarafındaki kenarı hariç diğer kenarlarını bir telle çevirecektir. Yani yol şuraya baktığına göre yani şuralar hariç sağ taraf, şurası haricinde diğer kenarları telle çevirecekmiş. Arazi çevirmek için gittiği yapı marketinde tel uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı olacak şekilde satılıyor. Şükrü Bey en az kaç metre tel almalıdır? Kök üçü de yaklaşık bir virgül yedi olarak alınız demiş. Çevireceği yerler şimdi yirmi yedi bir kere alanı yirmi yedi olan karenin bir kenarı nedir çocuklar? Karekök yirmi yedidir. O da üç kök üçtür. Biliyorsunuz dokuz çarpı üçtür. Dışarıya üç kök üç diye çıkar. Alanı on iki olan karenin bir kenarı nedir? Karekök on ikidir. O da iki karekök üç diye çıkacaktır. Alanı yetmiş beş olan karenin bir kenarı nedir? Karekök yetmiş beştir. O dışarıya beş karekök üç şeklinde çıkacaktır. O zaman yerleştirelim. Nereleri çevirecek? Bakın yirmi yedi burayı çevirecek. üç kök üç. Burayı çevirecek. üç kök üç. Şurayı çevirecek. üç kök üç. Yazalım. üç kök üç. üç kök üç. üç kök üç artı. Devam ediyoruz. on iki olanın bir kenarı nedir? iki karekök üç. Hadi orayı da çevirelim. iki kök üç metre buraya tel lazım. iki kök üç buraya tel lazım. Yazdım hemen iki tane. Yol tarafı yok. yirmi yedi geldi yine karşıma. Burada yirmi yedi karşıma geldiği anda tabii ki iki kök üç çevrili. Buraya kaç kaldı? bir kök üç. üç kök üç olacağı için. Bir üç kök üç de buradan. bir artı üç dört kök üç yani. Artı bir de şurası var tabii. Bir yirmi yedi, bir üç kök üç daha. Devam ediyoruz. Artı. E, yetmiş beşin bir kenarı beş kök üç olduğunu hesaplamışız. Şu üç kök üç ise beşten üç çıkarın. Şuraya kaldı iki karekök üç. Burayı çevirecek. beş karekök üç. beş karekök üç. Bu kadar tel lazım. Topluyoruz. üç, altı, dokuz, on bir, on üç, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi yedi, otuz iki kök üç çıktı. Ben niye çok hesapladım bunu ya?
Evet, bunların toplamı otuz iki kök üç oluyor. otuz iki kök üç değil, bunu e, tam sayı olarak istiyor. Kök üç yerine bir tam onda yedi alınız diyor. Yani otuz iki ile bir virgül yediyi çarpın. Biliyorsunuz bu katsayıdır. Bu kök üçün değeri bir tam onda yedi almanızı istiyor. Bakıyoruz kaç çıkacak. yirmi bir, yirmi iki, şurası otuz iki. bir virgül elli dört tam onda dört. E, o zaman en azından bir elli beş almalı ki tel yetsin. Cevap elli beş olacak. Şekildeki sayı doğrusunun iki noktasında bulunan simetri aynası sayı doğrusuna dik konumda yerleştirilmiştir. Buna göre eksi kök on bir noktasında bulunan bir çocuğun aynadaki görüntüsü hangi iki sayı arasındadır diye sormuş. Eksi kök on bir hangi sayılar arasında onu bulalım. Negatif tarafı düşünüyoruz. Tıpkı pozitifte düşündüğümüz gibi sayıların karelerini alıyoruz. üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı. Yani eksi dokuz ile eksi on altı, eksi üç ile e, ters yazdım pardon. Eksi on altı ile eksi dokuz, eksi dört ile eksi üç arasında diyebiliriz. Eksi dört ile eksi üç arasında duruyormuş çocuk. Yani çünkü eksi kök on bir oraya denk geliyor. E, daha çok üçe biraz daha yakın, eksi üçe. E, baktığımız zaman e, biliyorsunuz ki görüntü olayında fen dersinde de görmüşsünüzdür. Benim aynaya olan uzaklığım neyse görüntümün aynaya olan uzaklığı da odur. Bu görüntünün, yani kişinin kendi uzaklığı iki numarayla arasındaki mesafe ne kadarsa o kadar sağ taraftan alacağız. Bakıyoruz şuradan yarım olduğunu saysanız yarım, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk birim öbür tarafa gideceğiz. Şu noktadan beş buçuk, nasıl bu buna beş buçuk birim uzaklıktaysa görüntü de o kadar uzaklıktadır. bir, iki, üç, dört, beş buçuk, yedi ile sekiz arasında bir yerde duracaktır. Sayı doğrusu üzerinde on üç noktasında bulunan İlay ve Özgür'ün bir adım uzunluğu sırasıyla iki ve iki kök iki birimdir. Aynı anda yürümeye başlayan iki arkadaştan İlay eksi yedi noktasındaki okula, Özgür ise İlay ile ters yöne doğru yürümeye başlıyor. İlay ve Özgür attıkları adım sayıları eşit olduğuna göre bu önemli. İlay okula vardığında Özgür hangi aralıkta olur? Bir kere İlay'ın kaç adımda okula gittiğini bulmamız lazım. Ki bunu söylüyor. on üçüncü birimde bulunan İlay eksi yediye gitmesi için on üç, yani bir kere zaten sıfıra gelmesi için on üç adım e, gitmesi gerekiyor. E, on üç defa sola gitmesi gerekiyor diyelim.
Bir de yedi buradan. on üç artı yedi, yirmi defa sola gitmesi gerekiyor. Yalnız her adımı bir birim değil İlay'ın. İlay'ın her adımı iki birim. Yani her gittiğinde iki iki gidiyor demektir bu. E, yirmi birim uzaklıktaki bir yere iki iki giderse yirmi bölü iki kaç adımda gider? on adımda. Yani İlay sol tarafa doğru, yani bizim bize göre sol, okul o tarafta duruyor. on adım gidecek. Dolayısıyla Özgür de o zaman on adım sağa gidecek. Çünkü adım sayıları eşitmiş. Ama Özgür'ün her adımı iki birim değilmiş. iki kök iki birimmiş. Sırasıyla dediği için Özgür iki kök ikiye denk geliyor. Bir adımı iki kök iki birim olan Özgür'ün on adımı on çarpı iki kök iki birim olacaktır. Yani yirmi karekök iki. yirmi kök iki birim sağa gidecek. Ve şimdi e, sayıdan da anladığınız üzere yirmi kök ikinin e, kaçta kaç arasında olduğunu tahmin edeceğiz. İçeriye alıyoruz. yirmi çarpı yirmi dört yüz, dört yüz çarpı iki sekiz yüz. E, karesi sekiz yüz olan sayılar otuza doğru düşürmemiz lazım. Çünkü otuzun karesi dokuz yüzdür. otuz olmayacak. Kim olabilir? yirmi sekiz ile yirmi dokuz olabilir. yirmi sekizin karesine bakın. Şurada. Bir yandan da kontrol ediyorum doğru mu yaptım diye. yedi yüz seksen dört. yirmi dokuzun karesine bakın. Evet, sekiz yüz kırk bir. Evet. sekiz yüz bu araya girer tabii ki. Yani demek ki kiminle kimin arasındaymış bizim kök sekiz yüzümüz. yirmi sekize yirmi dokuz. O zaman on üçe onu ekliyoruz. Alt taban on üç artı yirmi sekiz. Üst ise on üç artı yirmi dokuz. on üç artı yirmi sekiz kırk bir. on üç artı yirmi dokuz kırk iki. Dolayısıyla Özgür kırk bir ile kırk iki arasında olacaktır. Gelelim son sorumuza. A ve B birer gerçek sayı. B sıfıra eşit ve büyük olmak üzere A kare B dışarıya çıkartmadan bahsetmiş. Böyle bilgileri önemli. Tıpkı L G S'de olduğu gibi. Aşağıda X, Y, Z tahta çubuklarının uzunlukları gösterilmiştir. X parçasına kök on, Y parçasına kök yirmi beş, Z ise kök sekiz santimetrelik parça ekleniyor. Son durumdaki uzunluğu diyor. E, bu şekildeyken yani eklenmeden önce en uzunu içeriye alıp gördüğünüzde fark ettiyseniz X, sonra Z, sonra Y.
Yalnız eklenenler farklı burada. X parçasında kök on eklenmiş. Yani kök on eklediğinizi düşünün. Kök elli artı kök on. Hangi sayılar arasında? Şimdi kök elli iki bin iki bin arasındadır gençler. E, düşünün altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz yetmedi. yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört. yedi ile sekiz arasında. Yani yedi tamlı bir sayı. yedi olduğunu varsaysak. Kök on sa üç kere üç dokuz. Değil mi? Şöyle dört kere dört on altı. Bizim kök onumuz. Bu arada hatta üçe yakın. Yani üç ile dört arasındaki bir sayı üç tamla başlar. yedi artı üç on olduğunu varsaysak son hali x'in. Bu dursun burada. Y'yi bulalım. Kök otuz beş. Kök otuz beşe kaç ekleyecekmişiz çocuklar? Kök yirmi beş. Kök yirmi beş beştir zaten. Ki burada e, x'e eklendiğinden çok daha fazlasının eklendiği belli. Çok daha fazlası derken bakın iki, neredeyse iki, iki santim fazlasıymış. Pardon. Kök otuz beş kiminle kimin arasında? Ona bakalım. beş kere beş yirmi beş. altı kere altı otuz altı. Yani beş ile altı arasında diyebiliriz. beş ile altı arasındaki bir sayı beş tamla başlıyordur. Yalnız tabii ki beş tamın şu kısmı e, epey bir şeye yakın. altıya yakın. Yani beş virgül dokuz bile diyebiliriz. on virgül dokuz diyebiliriz bunun son haline. Bundaysa fark ettiyseniz kök elli kırk dokuz altmış dört arasında, elli kırk dokuza çok yakın. Yani bu da yedi virgül bir diyebiliriz. Yani bu sayı on tam onda bir iken bu sayı on tam onda dokuza çıkmış. Bakın tahmin ediyoruz. Yani bu durumda y'nin x'ten büyük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X y'ye eşittir. X y'ye eşittir. Bakın direkt gitti zaten, cevap Bursa oldu ortada. Şuraya bakıyoruz. Kök kırk sekiz, yedi kere, altı kere altı otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz ve kırk sekiz fark ettiyseniz altı ile yedi arasında kök kırk sekiz ve üst sınıra yakın. Yani yaklaşık altı tam onda dokuz diyebilirsiniz. Virgülden sonrası tahminde böyle yapıyorduk. Üst sınıra yakınsa beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üst sınıra çok yakınsa dokuz diyebilirsiniz. Buna kime ekliyormuşuz? Kök sekizi. Kök sekiz kiminle kimin arasındadır? iki kere iki dört, üç kere üç dokuz. Evet, iki ile üç arasındaymış. Bu da e, şöyle yapalım, pardon. Üst sınıra yakın, yani iki virgül dokuz gibi bir sayı. Yani ne yapsa ne etse bunları zaten şeyi yakalayamıyor. İkisini de yakalayamıyor. dokuz tam onda sekiz oluyor. En küçük z oluyor. En büyük y olduğunu şuradan zaten görmüştük. Doğru cevap Bursa. Oldukça güzel sorulardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.